Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Among Us'un Türkçe versiyonunu sizlere anlatacağım. Bakalım kimler bundan faydalanacak, hep beraber göreceğiz. Çok istek vardı. Nonolive'da her akşam ben yayın yapıyorum bu platformda Nonolive'da. Sizleri de aramızda görmek isteriz. Yayın yaptığımda, Among Us oynadığımda herkes bunun Türkçe olduğunu bilmiyormuş. Herkes İngilizce olduğunu biliyormuş. Ama biz bunun Türkçe versiyonu bulup Türkçe versiyonunu oynadık. Açıklama kısmında bir link bırakacağım. Oradan indirmeye başlayacaksınız. Ben mesela şöyleden hemen göstereyim. Şu linki buraya kopyaladım ve yapıştırdım tekrardan. Böyle bir sayfa gelecek. Böyle sayfa geldikten sonra yönlendirmenizi kısa süre içinde falan filan indir diyor, devam et diyor. Gönderiminiz hazır diyor mesela. Burada biz bir adet devam et diyoruz. Tekrar bir sayfa açılacak. Buna fazla aldırış etmeyin. Tekrar bizim sayfamız burada bu arada. Mesela buraya şey yapacak. İzin ver diyelim. Bunu bir kapatalım abi. Bu bizimle alakası olmayan bir şey. Reklam içerik gibi bir şey baksana. Virüs de olabilir bu. Bunu çarpıya basıyoruz. Kapatıyoruz. Bizim geleceğimiz nokta burası. Böyle bir sayfa açılacak. Burada diyor ki dosya ön izlemeden sorun oluştu diyor. Ama gerek yok biz. Buraya indir diyorsunuz. İndirdikten sonra, tamam mı? İndirdikten sonra şuraya atacak. Büyük ihtimal benimki de atacaktı. Dur bakayım. Şuradaydı. Şuraya. Tamam. Buraya atması lazım. Ha, burada. Şuradan ben bakıyorum. Şu an diyor ki dosya güvenlik kontrolü yapılıyor. Şu an indi mesela. Bunu aç diyorum abi ben. İndi artık. Şuradan klasörü açalım. Daha şey olsun. Bende bir tane daha vardı. Bir tane daha var bak. Bunun bak şimdi en açıklaması yere bunu şöyle yapalım. WinRAR ile aç diyelim. Tamam. Çok kolay. Bunu çarpıya bas. WinRAR aç ile yaptıktan sonra bak, WinRAR açtık ile tekrar söylüyorum. Burada indirdik bunu dosyayı artık. Sağ tıkladık. WinRAR ile aç yazıyor. Bunu sağ tıklayın. WinRAR aç yaptıktan sonra böyle bir dosya açacak. Şunu kapatalım. Ondan sonra şu gelecek. Tamam mı? Buna tıklayın. Burada Among Us Data yazıyor. Ama biz bunu böyle atıp şey yapacağız. Bekleyin. Ben tekrar şey yapalım.
Arkadakini de. Benim burada zaten Among Us'um var. Tekrardan şöyle şuraya atayım. Bunu alıp masa üstüne attım. Hedefteki daha değiştir. Bu dosyayı atla diyor. Çünkü var bende, tamam mı? Çarpıya bastım. Bu dosyayı buraya atıyorsun. Attıktan sonra bir yükleme içerisi geçiyor. Buraya geliyor. Among Us bu. Among Us'a geldiğimizde şu üçüncü sıradakini tekrar giriyoruz. Girdikten sonra hiçbir şey yapmayacağız. Zaten direkt karşına Türkçe olarak gelecek. Bak, yerel, çevrim içi, nasıl oynanır, serbest oyun. Bunlar sizde İngilizce olarak yazılıyor. Bizde Türkçe mesela bunlar. Mesela oda kuruyorum. Oyun oluştur. 2, 4. Bilmeyen arkadaşlarınız varsa bize ulaşabilirler. Buradan mesela ben buradan özelleştirebilirim. Oyuna geldim. Bak hepsi Türkçe. Oylama süresi, oyun hızı, mürettebat görüşü, sahtekar görüşü, öldürme bekleme süresi. Her şey var kostümü. Hepsi Türkçe. Eğer siz de bizimle oynamak istiyorsanız açıklama kısmında Discord'umuz olacak. Hep beraber oynayabiliriz. Gerçekten her akşam oynuyoruz ve her sabah oynuyoruz. Yani eğlenceli bir video oluyor. Hem videomuz oluyor hem de eğleniyoruz. Çok eğleniyoruz. Çünkü çok arkadaşımız var. İstek üzerine yapılan bu videoyu da. Sizleri de aramızda görmek isteriz. Nonolive platformumuz budur. Gelmek isteyen varsa Milat boşluk bırakıp K harfiyle bize gelebilirler. Eğer videoyu beğendiyseniz yorum ve like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça